Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte görüyorsunuz Harry Potter yemek kitabının içindeki şeyleri göstereceğim. Pratik yemekleri. Şöyle durdurup okuyabilirsiniz. Bu kadar. Martı Yayınlarının Hershey's içinmiş. Teşekkürler yazısı, Allah'ım yeter. Ön söz. Ay yeter. Al. Ben okuyabilirsiniz. Ay. Sonunda bölüm 1. Kötü akrabalara iyi yemek. Şimdi kötü akrabalara iyi yemek. İngiliz usulü sahanda domuz dana pastırmalı yumurta. Bunu Müslüman olmayanlara saygı duyuyorum. Onun için şöyle göstereyim. Ben Müslümanım. Asla yapmıyorum bu domuzlu şeyleri. Şimdi double çikolatalı dondurma. Buradan açıklamasını okuyabilirsiniz. Bir okuyayım neyse. Şu ben yani size pratik gelebilirse bence biraz pratik gibi. 3 kat limonlu meybuz. Abim bir kere bana bunu yapmıştı. Güzeldi bayağı. Yaklaşık 4 parça çubuk çıkıyormuş. Şöyle. Kupta meyveli dondurma. Bence kuptalı meyve dondurma çok şey değil. Kupta mı? Ne kuptası? Kuptaymış evet. <clears throat> Şimdi şöyle biraz uzun ama eski usul çikolatalı. Eski usul çikolatalı kek. Şöyle. <clears throat> Çocuklar için bademli meyveli kek. Yani çocuklar için mesela böyle çocuklarınıza yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim.
Biraz daha hızlı geçtim. Bir de böyle. Şimdi fırında domuz. Dana şey işte. Neymiş? Fırında domuz yine. Şöyle de. Petrunia'nın pudingi. Şöyle. Şöyle. 8 ila 10 kaşık çıkıyormuş. Bu da devamı. Bu biraz çok pratik değil ama bence. Arkadaşlar videoyu şimdilik burada durduracağım. 3 saat duracak biraz. Neyse 3. Ay, niye 3 gibi diye sayıyorum. En sevdiğim şey geldi ama abimin yaptığına geleceğim. Arkadaşlar abim bunu yapmıştı. 4 muhteşem doğum günü pastasını yapmıştı. Hayır, 4 muhteşem doğum günü pastası değildi, pardon arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Abim bunu yapmıştı. Kaya gibi şey, Hagrid'in yaptığı kurabiyeler bir hafta beklemişti. O yüzden çok sertti. Ama yapınca o kadar sert olmuyor tabii. Heh. Bir de Harry'nin doğum günü pastası. Şöyle. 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 Daha devamı var mı? Yokmuş. Arkadaşlar, yani benim için video bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.